Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber iPhone 15, iPhone 15 Pro ya da Pro Max modeli satın aldığınız zaman yapmanız gereken ilk özelliklerden bahsedeceğim. Şimdi gelin hızlıca videoya başlayalım. İlk olarak güvenlik ve gizlilik özellikleriyle videoma başlamak istiyorum. Bunun için ilk olarak yapmamız gereken şey ayarlar ve sonrasında Safari'ye gitmek olacak. Safari'de aşağı doğru biraz ineceğiz ve burada ileri düzey yazıyor. İleri düzeyde açmamız gereken ve kapatmamız gereken bir takım ayarlar var. Bunlardan bir tanesi ileri düzey takip ve parmak izi koruma kısmı. Sizde muhtemelen özel dolaşma ya da kapalıdadır bu ilk aldığınız zaman, ancak bunu tüm dolaşma menüsüne almanızı öneririm. Gizlilik açısından önemli bir nokta. Sonrasında burada bir geri geleceğiz ve Safari'nin kendi ayarlarına geleceğiz. Buradaki menüde ise özel dolaşma kilidini açmak için Face ID gereksin kısmını açmanızı öneriyorum. Tüm bunlar hem gizliliğiniz hem de aynı zamanda girdiğiniz web sitelerin sizleri reklam amaçlı takip edememesi için önemli ayarlar. Şimdi ise yine takip etme ile ilgili bir özellikten bahsedeceğim. Bunun için ayarlar ve sonrasında gizlilik ve güvenlik ayarına geliyoruz. Burada takip etme diye bir bölüm var. Gördüğünüz gibi uygulamaların takip izni istemesine izin ver diyor. Bu menünün bende zaten kapalıydı. Sizde de kapalı kalmasını öneririm. Deminki nasıl Safari'de sizi takip etmesini engellemeye çalışıyordu, bu da uygulamaların sizi takip etmesini engellemeye çalışacak. O yüzden bu özellik de kapalı kalmalı. Bir sonraki ayarımız ise iPhone 15 Pro için geliyor arkadaşlar. Bu yan tarafa biliyorsunuz bir action button geldi. Artık eskisi gibi bir açma kapatma switch'i yok. Bunun için ise yapmamız gereken şey ayarlar kısmına gelip eylem düğmesi kısmına geldiğiniz zaman burada daha önce aslında iPhone'larda görmeye alışkın olmadığımız bir arayüzle beraber buradaki ayarlamaları değiştirebiliyorsunuz. Erişebilirlik, eylem yok, kestirme, büyüteç, sesli not, el feneri, kamera, odak ve sessize alma modu olmak üzere değiştirebilirsiniz. Burada çeşitli kestirmeler yaratabilirsiniz alternatif olarak. Çünkü burada şöyle bir şey var. Hani kamera diyor. Zaten telefonu şöyle mesela ana ekrana geldiğiniz zaman şurada kameraya ulaşabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Şuradan fenere ulaşabiliyorsunuz. Böyle bir durumda eylem tuşunu da kameraya alma ya da fener gibi şeyleri yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bence yine sessiz mod burada kullanılması gereken ayarlardan bir tanesi. Çünkü telefonu en rahat bir şekilde sessize buradan alabiliyoruz. O yüzden hani değiştirmenizi açıkçası önermiyorum ama yine de değiştirmek isterseniz ayarı burada. Yine kamera kısmında yeni gelen bir diğer özellik ise biçimler kısmında ve burada karşımıza gelen bir fark var. İlk olarak yapmamız gereken şey Pro saptanmış kısmına gelmek olacak. Eski iOS'larda 48 megapiksel fotoğraf çekmek istediğimiz zaman RAW çekebiliyorduk ama artık JPEG'de fotoğraf çekebileceğiz. Böylelikle bunun ayarı da buradan gerçekleştirilebiliyor. Pro RAW bir fotoğraf 48 megapikselde 75 MB iken bunu JPEG çekerseniz 10 MB çekim gerçekleştirilebiliyor. Bununla ilgili olarak bir takım testler gerçekleştirdim. Arada ciddi bir fark var. O yüzden bence 48 megapiksel fotoğrafları JPEG'de çekmenizi öneririm. Tabii siz burada eğer telefonunuzu şuradaki yüksek verimlilik modunda kullanıyorsanız o zaman JPEG değil HEIF formatında çekim gerçekleştireceksiniz. Demin bahsetmiş olduğum JPEG maksimum ya da HEIF maksimum yani 48 megapiksellik fotoğrafları da şuradaki kısmı basarak aktif hale getirebilirsiniz. Yani eğer o çektiğiniz fotoğrafı 48 megapiksel değil de 12 veya 24 istiyorsanız sağ üstteki şu tuşa basmanız yeterli.
iPhone 15'lerde yeni gelen bir diğer özellik ise fotoğraf modu oldu. Normalde biliyorsunuz 14 Pro'larda vesaire bunun ayarı yok. Sadece 15'lere özel geldi bu. Burada 12 veya 24 megapiksel standart fotoğraflarımızın çözünürlüğünü değiştirebiliyoruz artık. 24 megapiksel çekim yapmak isterseniz çözünürlük açısından da güzel bir farklılık olduğunu söylemek istiyorum. O yüzden 24 megapiksel burada da ayarınızı 24 megapiksel almanız doğru tercih olacaktır. Şimdi ise yine kamera kısmında iPhone 15 Pro'larda olan bir özellikten bahsetmek istiyorum. Bu telefonu 7 lensli olarak lanse ediyorlar biliyorsunuz. Bunun da sebebi bir tane ultra geniş açı. Şurada gördüğünüz gibi 1'e tıkladığınız zaman 24 milim, sonra 28 milim oluyor. Bir daha tıklıyorsunuz 35 milim. Sonrasında 2x'imiz var harici olarak ve 3x bir zoom'umuz var ve bunu böyle çevirdiğiniz zaman 15x'e kadar da zoom yapabiliyorsunuz. Tabi sizin telefonunuz eğer Pro Max ise burada 3 değil 5x'i göreceksiniz arkadaşlar. Böylelikle Max ile Pro arasındaki fark da bu şekildeydi. Bir sonraki özelliğimiz ise kameralar kısmında. Bunun için ayarlara geliyoruz ve kameraya geliyoruz. Buraya geldikten sonra iOS 17 ile beraber gelen su terazisi özelliği eğer açık değilse bunu açmanızı öneririm. Artık bundan sonra çekeceğiniz fotoğraflarda ufuk çizgisini ayarlarken problem yaşamayacaksınız. Şimdi anlatacağım özellik aslında iOS 17 özelliği. Sadece iPhone 15 özelliğinde düşünmeyin bunu. Kartım özelliğiyle başlamak istiyorum. Bunun için yapmamız gereken şey buradaki kişiler kısmına gelmek ve buradaki kartım kısmına tıklamak olacak. Gördüğünüz gibi burada düzenle çıkıyor. Bu sağ üstte tıkladığınız zaman düzenle kısmını görüyorsunuz. Burada çeşitli ayarlamalar mevcut. Ancak burada kişi fotoğrafı ve poster diyor. Buna geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi adınızı ve fotoğraflarınızı arkadaşlarınızla paylaşım menüsü geldi. Daha öncesinde zaten ben kendime bir aslında fotoğraf atadığım için o fotoğrafı görüyorsunuz burada sürekli. Şimdi burada sürdür dedikten sonra istediğiniz ayarlamaları buradan yapacaksınız. Adımız nasıl gözüksün? Mert Gündoğdu olarak gözüksün ama bu bir tanesi. Sonrasında aşağı doğru indiğimiz zaman burada posterinizi seçin diyor. Kamera var, fotoğraflar var. İsterseniz memoji ya da monogram gibi seçenekler var ama ben yine fotoğraflar üzerinden ilerleyeceğim. Fotoğrafımı seçtim. Burada gördüğünüz gibi bu fotoğrafı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bundan sonra nasıl gözükmesini istiyorsanız o şekilde burada ayarlamanızı gerçekleştirebilirsiniz. Bence gayet güzel duruyor. Burada isterseniz farklı renk tonları da ayarlanabiliyor. Gördüğünüz gibi farklı filtreler ama ben fotoğrafın orijinal rengini beğendiğim için burada orijinalinde bırakacağım. Gradyana da bakayım. Aslında gradyan da fena değil gibi duruyor. İsterseniz buradan yine renk stillerini de değiştirebiliyorsunuz. Arka planı vesaire burada ayarlamalarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu biraz açayım. Kontrast olsun. Şöyle bıraktık. Derinlik efekti kısmı var. Fotoğrafınız buna uygunsa derinlik efektini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Mert Gündoğdu yazıyor ve bundan sonra aradığınız zaman sizi nasıl görecek bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Bu şekilde sürdür diyorum. Kırpma kısmına geldiğimiz zaman isterseniz buradan kırpabiliyorsunuz. Şöyle güzel bir şekilde kırpalım bunu. Bunu da seç dedikten sonra yine burada farklı filtreler atanabiliyor. Sürdür diyoruz. Ve bundan sonra gördüğünüz gibi artık bu bizim posterimiz oldu. Otomatik olarak paylaştı. Yalnız kişiler var.
Ad ve fotoğraf paylaşma özellikleri geliyor ve bitti dedikten sonra paylaştığınız kişilerde işte aynen bu şekilde gözükeceksiniz. Yine her videomda olmazsa olmaz bahsettiğim bir ayar, iPhone 15'lere özel bir ayar değil bu. Yine ayarlar kısmına geliyoruz. Pil kısmına gideceğiz. Pil kısmında ilk olarak size önerim burada pil yüzdesini açıyor olmanız arkadaşlar. Çünkü pilimizin ne kadar kaldığını burada ufak bir bardan görmektense burada bir yüzde olarak görmek daha verimli oluyor. Ve açmamız gereken ikinci özellik ise pil sağlığı ve şarj etme kısmında. Tabii telefonumuz yeni bir telefon olduğu için %100 kapasitede geliyor. Sizin de burada mutlaka dikkat etmenizi öneririm. Eğer telefonunuzu yeni aldıysanız pilinizin %100 oranında olması gerekiyor. Eğer bu şekilde değil ve daha düşükse mutlaka aldığınız telefonu iade edin ya da aldığınız yerle görüşün. Sonrasında şarj etme iyileştirilmesi diye bir bölüm geldi. Burada normalde iyileştirilmiş pil şarjı ve kapalıydı bu. Bu sene bir de 15'lerle %80'e sınırlandırma olarak geldi. Ne kadar takarsanız takın şarja hiçbir şekilde %80'i geçmiyor. Ben henüz daha onu deneme fırsatında bulunmadım. Zaten telefonu daha çok yeni açtım. Size önerim iyileştirilmiş pil şarjını kullanıyor olmanız. Böylelikle pil performansınız daha da iyi bir şekilde çalışacak. Klavye kısmında benim kullandığım ve size de kullanmanızı önerdiğim bir özellik var. Tabii herkesin hoşuna gitmeyebilir. O yüzden öncesinde uyarıyorum. Önce ayarlar, sonrasında ses ve dokunuş kısmına geldikten sonra burada biraz aşağı iniyoruz ve klavye geri bildirimi diye bir özellik var. Gördüğünüz gibi bunu dokunuş veya ses olarak açabiliyorsunuz. Ses açtığınız zaman böyle klavyede yazarken tık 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 oluyor. Ancak dokunuşu açtığınız zaman hafif bir titreşim yolluyor ve hani açıkçası ben hani klavyede yazı yazarken bunun olmasını beğeniyorum. Siz de bir denersiniz, hangisi hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz. Bir sonraki farklılık ise yani eylem tuşu geldi ve telefonumuz sessizde mi değil mi bunu yan tarafındaki çubuktan anlayamıyoruz. Şurada saatin yanına sessiz mod ikonu gelmiş. Bu sessiz mod ikonunu isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz ama benim size önerim açık kalması yönünde. Çünkü telefonun sessizde olup olmadığını başka şekilde hızlı bir şekilde anlayamıyorsunuz. Bir diğer özelliğimiz ise iPhone dünyasına yeni katılan kişiler için önemli, o yüzden gösteriyorum. Telefonumuzda ayarlar kısmına geliyoruz ve ekran ve parlaklık kısmına geldikten sonra biraz aşağı iniyoruz. Uyandırmak için kaldır diyor. Yani bu ne anlama geliyor? Telefonumuz diyelim ki şurada masada duruyor. Telefonu şöyle kaldırdığınız zaman otomatik olarak ekranın açılmasını sağlıyor. Eğer bu özelliği kullanmak isterseniz buradan açabilirsiniz. Ben kullanıyorum bu özelliği. Hemen altında ise bir önceki seride aramıza katılan hep açık ekran özelliği var. Ben bunu kullanmıyorum çünkü çok gözümü yoruyor. Bunu isterseniz buradan açabiliyorsunuz. İki farklı seçeneği var. Bunu açtığımız zaman siyah bir ekranda gördüğünüz gibi tarihimiz, saatimiz, eklediğiniz diğer widgetlar karşımıza çıkıyor. İsterseniz telefonu bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bir de isterseniz burada duvar kağıdını göster kısmı var. Esas bence dikkat dağıtan kısım bu aslında. Onu da hemen göstereyim size. Duvar kağıdımızın parlaklığını iyice düşürüyor. Rengini biraz soldurup yine arka planda demin saydığım ayarlar gözüküyor. Telefonumuz sürekli bu şekilde de durabilir. Tabii ki bu kişiden kişiye değişen, isterse açılabilecek, kapanabilecek bir özellik. Bir sonraki göstereceğim özellik ise iPhone'larınızı kullanırken Face ID'de şapka veya gözlük takıyorsanız işinizi kolaylaştıracak. Bunun için ise ayarlar ve Face ID parola kısmına geldikten sonra burada Face ID için dikkat gereksin özelliğini açtığınız zaman artık hem şapka hem de gözlükle daha da rahat bir şekilde Face ID'nizi kullanabiliyorsunuz. Şu anda maske takmıyoruz ama tekrardan bir pandemi konuşuluyor bildiğiniz gibi. Yine maske takan kişiler için Burada maske ile Face ID özelliği de duruyor arkadaşlar. Bunu da aktif hale getirip sonrasında maskenizi takıp bir iki kere yine Face ID'de kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor ve sonrasında artık kullanıma hazırsınız. Bir sonraki özellik ise aslında daha önce yine iPhone'a gelen ama çoğu kişinin hala bilmediği bir özellik olduğu için göstermek istediğim güzel bir ayar. Bunun için ise fotoğraflarımızda yazı içeren bir fotoğraftaki yazıları hemen hızlıca kopyala yapıştır yapabiliyoruz. Özellikle size mesela bir IBAN yolluyorlar. Burada fotoğrafla geliyor. Bunu nasıl kopyalayacağınızı düşünüyorsanız sizin için ideal olacaktır. Şurada bir ikon var. Buna tıkladığınız zaman zaten burada fotoğrafta bulunan tüm yazıları otomatik olarak seçiyor ve siz buradan istediklerinizi şu şekilde ayarlayıp kopyala ya da tümünü seç gibi ayarlar yapıp isterseniz notlara, isterseniz WhatsApp'a, istediğiniz yere kaydedebiliyorsunuz. Tabi bazı arkadaşlarımda şu ikon çıkmayacaktır. Bunun için ise yapılması gereken ayar ilk olarak telefonumuzdan şöyle ayarlara gitmek olacak. Genele gideceğiz. Dil ve bölgeye geldikten sonra aşağı doğru geleceğiz ve canlı metin özelliğini açacağız arkadaşlar. Ve böylelikle artık bu özellik de çalışıyor olacak. Evet, sizlere dilim döndüğünce yeni özelliklerden bahsetmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.